Kafa. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Koral.
Ben de bak.
<laughs> Girmiyor girmiyor. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da bir v bir oynayacağız yine. Komik anları falan dereceğiz. Başlayalım gel.
Tango.
Şimdi abi olmanın kurallarını bana söyle.
Kafa rengi.
Öldüm kurt.
Ne haber?
Ya sus ya. R G'ci olamayanların hepsi.
O da üstüne güzelim yemek rengi.
<laughs> Mal ya. Bak çok sıkma.
Oynayamıyorum ben. Ya oynuyorum da çok az ölüm maçı girdim.
Ya.
Ya ben hayata video için giriyorum zaten.
Tabi oğlum, ben ben video çekmediğim süreler içinde yatıyorum. Ya yeter, yana atıyorum ben ya. Ben çok yana sallıyorum.
Kanka tıklayarak ateş etsene. Sekmiyor.
Ben ne yapıyorum? Kurt.
Ya kurt gibi sen nereye ateş etmişsin baksana.
R G'ci gibi.
Bak.
Ya o bitti bile. Çok kötü oynadım.
Sen bu videoyu atacak mısın?
Atacağım tabi kurt.
Oha kurt helal.
Ben senin gibi oç muyum? Bir can. Geçmiş olsun.
Neredesin kurt?
Ben de sana aynı soru soruyorum.
Ya sormadın ki. Sen kurt olursun anca.
Ya o anca arkala ya. Anca arkala kardeş.
Ya.
Gel bir daha gel. Bu...
Neyse bir el daha gireceğiz.
Ya of abi çok adaletsiz oldu. İyi kaldın beni. Fotoğraf.
Kurt.
Tamam gel.
Eagle gel.
Sana kayacağım.
Eagle gel kurt.
Hmm.
Neredesin acaba?
Ben de sana aynı soruyu soruyorum.
Pus şuraya gel.
<laughs>
Kaydı kurt ya. Kaç can?
Dört can. Oo! İ. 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 O da basıyorlar Berkay R G'ni. Ben böyle bir bal görmedim hocam. Tam bir kurt. <laughs> Videonun başlığı değil mi? <laughs> Yok kanka, öyle terörist oldum diyeceğim bak videonun başlığında. <laughs> Kurt ya.
Ananoç, ananoç, ananoç. Kurt. Berkay sen vallahi eksin lan. Kurt. Bir de shift basarak geliyorum lan. Nasıl ses kasacaksın? Kurt. Şimdi sana kayacağım. Bir can. Kurt. İşte böyle kayarlar. Kurt. Hih. Bak. Headshot atacağım. Hih. Berkay konuş lan kurt.
Ne haber?
Hih, merhaba, merhaba, merhaba. Hih. Bir can, bir can. Oha nereme vurdun lan sen?
Götüne. Götüne.
<laughs> Mal ya.
Aman abi.
Ya ben nasıl buralara sıkıyorum?
Eğim nasıl alınır? Buraya bakacaksın. Mermi oraya gidiyor.
Vay vay.
İşte abi olunca böyle taktikler lazım.
Titrirt gel lan kurt.
Geliyorum lan. Gaza geldim.
Şimdi alacak beni ha.
Kanka ben kötüyüm.
Çok kötü.
Kurt.
Anan oç.
Hayır. Aman abi.
Hmm, neyse videoyu bitiriyorum. <laughs> Neyse gençler kötü oynadım kusura bakmayın. Ama Berkay'ın diye kaçtı zaten belliydi.
O yüzden iyiyim ben.
Hem neyse bir video daha haber verdik o zaman. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Valla.